Hey.
ไหนบอกว่า long time you say you're gonna be long time you don't come back.
<laughs> How are you? <laughs> Hey. <laughs> How are you?
Oh, good to see you, man.
One more time. <laughs>
Welcome back. My friend. My friend.
Hey. <laughs> Sawadee krap.
Uh, my friend. Old friend. From Turkey. Turkey. Turkey.
How are you? <laughs>
Hey, good, good.
Aha, bir sincap gördüm ağaçta. Ule. Ule. Dostlar, ben şu anda Tayland'dayım, Bangkok'tayım. iki üç aydan uzun bir süre daha burada olacağım. Burada olmamı gerektiren bazı e, durumlar var çünkü. Buradaki geçirdiğim süreçlerde de neler yapıyorum, neler ediyorum, bunlarla ilgili yine videolar gelmeye devam edecek. Şimdi bu videoda Türkiye'den daha önce tanıştığım e, Ayfer adında bir arkadaşım vardı. Kendisi fırsat buldukça gezen birisi. O Tayland'daydı. Onunla iletişim kurduk. Ee, onunla görüştük. Kaldığım hostele geldi. Biraz muhabbet ettik. Ee, onun dışında Türkiye'de, e, Ankara'da yaşayan Ertuğrul abi. Abi demeyeyim bu arada çünkü abi deyince kızıyor. Ertuğrul. E, o da şansa yani bizim hostelde kaldı. Onunla tanıştık. E, birlikte vakit harcadık. Onlarla olan böyle konuşmalarımızdan böyle e, kısa bir video yapayım dedim sizlere. İyi seyirler. Evet, yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda Türkiye'den, e, Türkiye'de tanıştığım dört sene önce, beş sene önce falan tanıştık.
Evet.
Ayfer Tayland'da. Neden Tayland'dasın? Evet.
Ee,
Bu arada e, şeyden önce, konuşmaya girmeden önce şeyi de söyleyeyim. Biz e, daha öncesinde Arnavutluk'ta, Montenegro'da, orada da yine buluşmuştuk.
evet buluştuk. <laughs>
Gezerken iki üç sefer denk geldik yani birbirimize ve şimdi tekrar e, Tayland'da bir aradayız.
Evet. Evet, yeniden.
Evet Ayfer, neden Tayland'dasın?
<laughs> Neden Tayland'dayım? Ee, çünkü Asya'yı seviyorum. Seyahat etmeyi de seviyorum.
Hı hı.
Ee, daha önce e, Bali'ye gitmiştim zaten biliyorsun, bir, bir ay falan orada kaldım. Şimdi tekrar Asya'ya geldim. Yine bir ay Tayland'dayım ve e, güzel yani Asya insanı, Asya yemekleri. E, evet, normalde çalışıyorum ve e, izinlerinde seyahat ediyorum.
Sen normalde çalışıyorsun hastanede. Bir ay izin alıyorsun, bir ay.
Evet, bu yüzden Mesut'a özeniyorum.
<laughs>
<laughs>
Peki şey nasıl yapıyorsun? Harcama olaylarını.
Yani aslında şöyle,
Hostelde mi kalıyorsun, otelde mi kalıyorsun, couchsurfing mi?
aslında çok değişiyor yani genelde hostel tercih ediyorum tek seyahat ettiğim için ama işte Couchsurfing'de de e, kaldığım zamanlar oluyor ya da işte yolda tanıştığım biriyle belki ortak bir şekilde bir plan kuruyoruz falan.
Hı hı.
E, yani genelde aslında en ucuz seçeneği <laughs> seçmeye çalışıyorum. Çünkü uzun e, bir zaman seyahat ettiğimiz için e, o kadar lükse maalesef
Evet. Yani her gün tutup da yüz euro falan harcayamazsın. Değil mi?
imkansız yani. İmkansız yani yüz euroya bilmiyorum ne kadar.
yirmi euro, yirmi euro falan yeter bir gün için galiba.
Evet, yirmi euro falan sanırım.
Ee, tamam. Nasıl buldun Tayland'ı? Beğendin mi? Ya da insanlar niye gelsin Tayland'a? Öneriyor musun?
Ya aslında şöyle bence Tayland'a e, yani bir sürü kesim gelebilir. Yani tek gezen, e, seyahat eden insanlar da gelebilir. Balayı için kesinlikle gelebilirler. Ya da ne bileyim hani e, yani çocuğu olan insanlar da bence gelebilir ama bölgeye göre değişir yani.
Tabii nereye gittiğine göre değişir.
Herkesin aynen aynen herkesin e, ne istediğine bağlı olarak Tayland'da bence herkes e, bir şeyler bulabilir diye düşünüyorum.
Evet, yani burada şey de yapabilirsin. Doğayı gezmek istersen süper doğası, coğrafyası var.
Evet evet and trekking, hiking, yes.
Onun dışında Türk erkekleri genelde şey için geliyor buraya.
<laughs> Aynen.
Pat- Pattaya'ya falan, Phuket'e. E,
Evet, Phuket. Ya zaten Phuket yani net.
bekar Türk erkekleri.
Evet, bekar Türk erkeklerinin e,
Onların da farklı bir işte şey var.
evet.
Seyahat etme amacı.
Ya kesinlikle onlar var yani.
Herkesin amacı farklı. Ama burada e, dediğim dediğin gibi e, cidden çok, çok güzel adalar,
Herkes bir şeyler. Evet.
motosiklet için
Aynen. Kesinlikle.
rotalar falan var.
Evet. Yani herkes e, kesinlikle bir şeyler bulabilir. Yani
Evet. En e, ayrıca Tayland insanı muhteşem,
çok gerçekten güzel. Yani e, e, kendi ülkemden daha güvenli hissediyor olabilirim bile sanırım. E, çünkü hani gecenin bir yarısı sokakta tek başına yürüyen yani asla tedirgin olmadım.
güvenli.
Evet. E, yani insanları gerçekten iyi ve yardımsever. E,
Yardımsever, devamlı gülüyorlar.
evet, devamlı gülüyorlar. <laughs> Aynen Asya insanı.
Her sabah gördüğünde günaydın diyorlar falan böyle.
Evet.
Bizim Türkiye'de bu yok mesela. Hani insanlar sadece yürüyor, geçiyor.
Yok. Evet.
Hani böyle bir güler yüz bilmem ne falan.
Evet. Evet.
Maalesef.
Farklı yani ülkemizle maalesef ki.
Şimdi sen yarın, yok iki gün sonra mı?
Nereye?
Türkiye'ye dönüyorsun.
Türkiye evet bir ayın sonunda. <laughs> Şimdi e, Chiang Mai'ye geçeceğim.
Hmm.
E, evet iki yani iki üç gün sonra falan sanırım Türkiye'ye dö- döneceğim.
Teşekkür.
Ederim.
Ben de teşekkür ederim.
İyi yolculuklar. Evet, aynı hostelde kaldım. Bir diğer Türk abim.
<laughs> Ya estağfurullah.
<laughs> Abim.
Abim benim. Aynı yaştayız bu arada.
Evet. Ama aynı yaştayız ama ben
Daha mı?
ee, o abi gibi görünmüyor mu şimdi?
Yok be, şuna bak.
Ya babacan değil mi? Bak şöyle bir baktığın zaman.
Hulusi Kentmen.
<laughs>
Hostel diyelim.
Ben abi abi demeyi seviyorum ondan dolayı.
Ben de abi diyorum abi, ben esnaf adamım, ben abi diyorum zaten.
Ha, aynen. Evet, Ertuğrul abi bugün ayrılıyor aramızdan.
Evet maalesef. Ölüyor. <laughs>
Ne oldu biliyor musun? Son dakika bileti aldı.
Aynen.
Bugün gidiyor. Bugün aldı bileti. Daha yarım saat önce falan aldı yani.
Bugün az önce. Aynen.
Biraz pahalı oldu ama.
Yo, yine ucuza geldi aslında. Yani miller falan filan derken.
Yani evet. Evet, baktığın zaman son dakika biletlerine göre. Çünkü son dakika biletleri elli bin liraya kadar falan çıkıyor yani.
Aynen. Aynen. Ben ne kadara mal ettim? yirmi altı bin mil artı on iki bin beş yüz lira falan.
on iki bin beş yüz.
Yani on üç bin lira hadi.
Ve hızlı.
on üç saat, on dört saat. Özellikle ben bir saat daha gecikmeli seçtim.
Aktarma var mı?
İstanbul'dan Ankara'ya.
Aa, sadece İstanbul Ankara.
Hmm.
Bangkok, İstanbul.
İstanbul, Ankara.
Süper abi.
Turkish Airlines.
Süper. Harika. İşte biz de ne yaptık abi? Neler yaptık burada?
Abi burada çok güzel vakit geçirdik. Gerek hostelde olsun, gerek Tayland'da olsun. Gerçekten güzel bir yer yani bu. Kesin.
Gelmeliler mi Türkler buraya?
Yani şimdi geldikten sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. <laughs> Böyle bir durum var yani. O yüzden hani şeyi düşünmek lazım. Ee, buna hazır mıyız? Çünkü gerçekten yani geri dönüş kısmında karşılaşacağımız zorluklar, stres vesaire ve tekrar buraya gelme isteği baskın, baskın olacak yani.
Oluşacak kesin. Evet. Çünkü Tayland gerçekten çok özgür bir yer abi. Hiç kimse hiç kimseye karışmıyor.
Ve Tayland kültüründe kabul edilme olayı var.
Herkes.
Yani kabul ediliyor, ediyorsun, ediliyorsun yani ne şekilde olursa olsun, hangi durumda olursa olsun.
Evet.
Ee, şeyler yaptı.
Yani Ladyboylar bile toplum kabul etmiş Ladyboyları.
Ladyboy'lar yani yabancıları da yabancılara karşı hiçbir şeyleri yok.
Ee,
Gayet hoşgörülüler, gayet toleranslılar. Yani bizim ülkemizdeki durum tabii çok daha farklı ama burada
yani hani Ladyboyları şu yüzden söylüyorum. Onlar şeyde bile çalışıyorlar. Hani gidip herhangi bir ofiste, normal bir işte.
ya havaalanındaki otobüs yok mu uçaktan indiğinde?
Ha, evet. Onu hı hı.
Onda bile çalışanını gördüm yani.
Top, hani toplumun normal bir parçası. Hani hiç kimse garipsemiyor, etmiyor.
Kimse garip, garipsemiyor yani.
Ama bizde yani bu şey, e, bu durum bizde yok abi maalesef.
Bizde, bizde zaten kabul edilme olayı yok. Yani bizde tolerans yok abi. Kimsenin kimseye toleransı yok yani.
Evet.
Burada bak, burada Bangkok yani on küsür milyonluk şehir. Trafikte kalabalık bir trafik var. Ama yine öyle kavgadır, gürültüdür yok.
Korna sesi yok doğru düzgün.
Korna sesi doğru dürüst yok.
Trafik varsa adam bekliyor.
Bekliyor abi. Bekliyor. Adamlar sabırlı.
Evet.
<laughs> Ama gerçekten adalar olsun, yani gerek e, kuzey, güney tarafı olsun, gerek adalar olsun, gerçekten çok güzeller.
Of.
Ve ucuz.
Evet. Hala ucuz yani.
Türkiye, ben iki bin on yedide geldiğimde bin baht yetmiş sekiz, hatta hadi yetmiş sekiz lira, seksen lira diyelim. bin baht seksen liraydı. Şu an bin baht beş yüz, beş yüz altmış lira.
beş yüz elli civarı. Evet.
Yani yüzde yedi yüz bir değer kaybı. Ona rağmen hala ucuz.
Ona rağmen hala buraya gelinebilir.
Hala.
Evet. Teşekkürler Ertuğrul abicim.
Rica ederim.
Paylaştığın için bizimle deneyimlerini.
Rica ederim. Estağfurullah.
<laughs> İyi yolculuklar diliyoruz sana.
Üzülüyoruz, üzülüyoruz giderken. Umarız bir daha geliriz.
Belki ha, ben buralarda olacağım büyük ihtimalle.
Sen buralardasın ya.
Aynen şu köşede. Şu köşe benim köşem beyler.
Şükür. Hı. Kaleyi cepheden gören bir yer.
Temmuz'a belki daha fazla. <laughs> Volkan'la da tanışın beyler, bayanlar.
Bu kadar çok türkü gördüğüm şey yer yani.
Nadir.
Çok nadir.
Nadir değil, belki de ilk yer.
İlk, ilk ve tek hatta.
Evet.
Yok çünkü yani nasıl gezilsin abi?
Evet, evet. I think because of me.
Yeah. You are making this Turkish community, you know, around yourself, which is a good thing.
Yeah.
You, you, you need to take commissions, man.
Have a good flight.
Teşekkürler.
<laughs> Bye bye.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
<laughs>
Görüşürüz.